Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tanix TX6'ya Case for You'nun da biliyorsunuz Türkiye'de satışı var. ATV ROM atacağız. ATV ROM ile birlikte kumanda çalışıyor, ön ekran çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Tek eksiğimiz Google uygulamaları gelmiyor. Yani Play Store vesaire gelmiyor. Fakat alternatif marketlerle bu sorunu da hallediyoruz. Herhangi bir sıkıntı kalmıyor. Ben size dosyaları vereceğim. O dosyalar üzerinden yüklemeyi kolayca yapabilirsiniz. Şimdi neye dikkat edeceğiz onu söyleyeyim. Şimdi ben size bir uygulama vereceğim. O uygulamayla ROM'u atacaksınız. Bir de ROM dosyası vereceğim. ROM dosyasını o uygulamaya göstereceksiniz. Şimdi uygulamamız bu. Uygulamaya gelip şu firmware kısmına basıyorsunuz. TX6 ATV9 No Gaps. Hem Android 9 olacak. Eğer normal 9 geliyor ama bazılarında 7 gitmiş. Hem Android 9 oluyor hem de ATV oluyor. Daha stabil oluyor. Cihazımızın normalde biliyorsunuz hep AV portunda oluyor recovery tuşu. Bunda şurada yanda microSD kart yuvasının orada ızgara var. Görünüyor oradan. Bakınca görürsünüz. Oradaki tuşa basıyorsunuz. Daha sonra o tuşa basılı tutarak şu alttaki USB 2.0'a USB erkek iki tarafı USB erkek kabloyu bağlıyorsunuz. Şimdi ben oradaki tuşa basıyorum. Kabloyu taktım. Ekrana böyle bir şey geldi. Sizde gözükmüyor. Onu nasıl gösterebilirim? Bir saniye. Ekrana böyle bir şey geliyor. Yes diyorsunuz. Bir daha yes diyorsunuz. Sonra beklemeye başlıyorsunuz. Bu yükleyecek. Yükleme bittikten sonra ATV ROM'umuz hazır. İçinde Explore ile geliyor. Explore ile geldiği için bir flash belleğe yine size market uygulamalarını veririm veya Telegram'da depomuzdan indirebilirsiniz. USB'yi atıp cihaza yükleyebilirsiniz Explore ile. Normalde biliyorsunuz Tanix TX6'nın kendi ROM'u da güzel kullanılabilir. Fakat ATV ROM'u da sıkıldıysanız arayüzden deneyebilirsiniz. Çok soru geliyordu bununla ilgili. Ben de Allwinner'lara ATV atılmadığı için çok üstüne durmamıştım. Fakat Allwinner için hem ATV ROM çıkarmışlar hem Armbian sistem çıkarmışlar. Armbian'ı da daha ileri zamanlarda anlatacağım. Allwinner'ın tek sevdiğim işlemcisi H6 idi zaten. O yüzden bu cihaza güzel oldu. Dediğim gibi Ethernet, Wi-Fi, kumanda, ön LED ekran hepsi çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Wi-Fi çalışıyor, Bluetooth çalışıyor. Hepsi sorunsuz. Başlangıçta Tanix yazmıyor, Pando yazıyor. Sadece başka bir farkı yok. Şimdi işlemimiz bitti. Cihazı bilgisayardan söktüm. Capture karta bağladım. Cihazımız açılıyor şu anda ATV ROM olarak. Ve cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi Rusça dille açılıyor. Hemen ayarlara giriyoruz. Şuna geliyoruz. Buradan şu dünyaya geliyoruz. Türkçeyi seçiyoruz. İşlemimiz bitti.
Burada yüklü şu uygulamalar geliyor. Zaten Aptoide TV var. Buradan istediğiniz uygulamayı yükleyebilirsiniz. Bir de şu üstte bu uyarı geliyor. Bildirim olarak. Bunları kapatmak için de kumandadan mouse modunu alıp buna basılı tutup bildirimleri durdur diyebilirsiniz. Böylelikle bildirimler gözükmüyor. İşlem bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.